Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlerle birlikte kümesime aspiratör takacağım. Hemen kümesin içerisine geçeyim. Sizin de böyle büyük bir odanız varsa, hayvanlarınızın sayısı çoksa ve zemine kum kullanıyorsanız içeride ister istemez bir toz bulutu oluşuyor. Hayvanların ciğer sistemi maalesef çöküyor. Biliyorsunuz hem kendimi geliştiriyorum hem geliştirirken de yaptığım bütün işleri sizlerle paylaşıyorum. Böylelikle sizler de benim olumlu sonuç aldığım şeyleri kendinize uygulayabiliyorsunuz. Kümesime ben aspiratör takmaya karar verdim. Hem havalar sıcak hem odamızın içerisi serin kalacak. Hem içeride oluşan toz dışarıya çıkacak. Koku varsa koku da dışarıya çıkacak. Bu şekilde aspiratör kullanımı olacak. Şimdi aspiratörle ilgili tam detaylı bilgilere geçmeden önce bu videoyu izleyen bütün dostlardan ricam videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kanalıma hala abone olmayan arkadaşlar varsa kanalıma abone olsunlar. Çünkü yararlı videolar çekiyorum, eğitici videolar çekiyorum, hastalık tedavisi videoları çekiyorum. Bunun da üzerine her ay sonu yapacağım çekilişi kaçırmalarını istemem. Bu yüzden kanalıma abone olmayan arkadaşlar bir an önce kanalıma abone olsunlar. Yanlış duymadınız, her ay sonu bir çekiliş yayınlıyorum. Kümesimiz dolup taşıyor maşallah. İspeçlerimiz, yedek horozlarımız, büyüyen civcivlerimiz, gümüş zibritlerimiz, cüce koşinlerimiz, altın zibritlerimiz, çim bıldırcınlarımız, çim bıldırcın yavrularımız, civciv yavrularımız. Yani sizlerden kocaman bir maşallah bekliyorum. Sizler için yeni ırklar da getireceğim. Böylelikle kümesimiz dolup taşacak maşallah. Arkadaşlar sistemim o kadar güzel ki hayalini kurduğunuz her hayvanı bu 9 bölmede besleyebilirsiniz. 9 bölme dışında burada yaklaşık 2 metreye 4 metre uzunluğunda geniş bir arazi de var. Yani burada da bütün hayvanlar beslenebilir. Gerçekten de mükemmel bir sistem. Allah sizlere de nasip etsin arkadaşlar. Şimdi gelelim aspiratöre. Arkadaşlar aspiratörleri internetten araştırdım. İkinci el de alabilirsiniz, sıfır da alabilirsiniz. Ben her zaman sıfır almayı tercih eden biriyim. Gördüğünüz kümeslerin profilleri dahi sıfırdır. Çünkü ilk kullanıcı ben olmak isterim. Pişmanlığını yaşamak istemem. Ve genelde ikinci eller çok kullanıldığı için aşırı ses yapıyorlar. Ben sıfır almayı tercih ettim. Şimdi sizlere onu göstereceğim.
Evet arkadaşlar, aldığım aspiratör bu. Markasını kapattım. Hiçbir firmanın reklamını yapmıyorum. Araştırarak siz de alabilirsiniz. 2 yıl garantili aspiratör aldım. Aspiratörü alırken takacağınız kümesin ya da odanın ölçülerini vermeniz gerekiyor ki o odaya özel, o odaya ideal olacak ölçülerde bir aspiratör alabilin. Ben yapmış olduğum bu odanın ölçülerini 3,5 metreye 4 metre olarak, yüksekliği de 2,5 metre olarak satıcı firmayla görüştüm, anlattım. Onlar da 25'lik olan aspiratörün bu odaya çok ama çok iyi geleceğini söylediler. Şimdi dışarı aspiratörümüzü çıkaralım ve öyle bir bakalım. Evet, gerçekten de mükemmel gözüküyor. Kapaklı almadım arkadaşlar, bilginiz olsun. Kapaklıya gerek duymadım. Gerekirse dışarıdan kendim kapak yapabilirim. Gerçekten de gıcır gıcır 01 aspiratör kümesimize hayırlı olsun. Arkadaşlar sizlere şu tavsiyede bulunayım. Kümesinize yaptığınız yatırımlardan kaçınmayın. Beslediğiniz, sevdiğiniz hayvanların ölmesi daha kötü bir duygu. Yani ben bu aspiratöre ne kadar verdim diye soracak olursanız 160 lira verdim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz 25'lik bir aspiratör. Sessiz çalışıyor. Böylelikle komşularınız rahatsız olmayacak. Kümesinizdeki kötü havayı dışarıya atacak, kokuyu dışarıya atacak, tozu dışarıya atacak ve kümesimde her zaman taze hava bulunacak. Gerçekten de mükemmel bir duygu. Şimdi arkadaşlar gelelim kümesimizin en iyi noktasını seçmeye. Öyle bir noktaya koymanız gerekiyor ki çok iyi bir verim almanız için. Şöyle benim kümesimde iki tane pencere var. İki pencereden ceyran oluyor, evet, ama kışın açık bırakamıyorum. Yazın Adana'da hava hiçbir şekilde esmiyor arkadaşlar. Böylelikle hava sirkülasyonu fazla olmuyor. Bende iki tane pencere var. Bu aspiratörü öyle bir yere yerleştirmem lazım ki bu pencerelerden havayı çeksin ve dışarıya atsın. Yani penceresiz başka yerden kümesinize ya da odanıza hava girmiyorsa aspiratörü taksanız da içerideki havayı ememez arkadaşlar. İlla ki başka bir yerden giriş olacak ki aspiratör de içerideki kötü havayı dışarıya atsın. Görmüş olduğunuz kümesimin en uygun noktasını seçeceğim şimdi. Videoda da anlattığım gibi pencereden gelen havayı çekecek ki dışarıya atsın arkadaşlar. Bu yüzden pencere etrafları olmaz. Karşı duvarımız olmaz. Kapımızın üstü olabilir. Yani kapımızın üstü ideal. Ama bu 25'lik aspiratör biraz büyük gibi duruyor. Kapımızın eni kurtarmayabilir. En uygun yer, yapacağım hiçbir şey yok. Şurası arkadaşlar. Şu kısma ben aspiratörü yerleştirdiğim zaman yeterli havayı alacağım.
Hem pencerelerimin hizasında olacak hem de şöyle bir görüntüsü olacak. Gerçekten de güzel. Aspiratörün çapını duvarıma çizeceğim ve matkapla çizdiğim yeri deleceğim arkadaşlar. Onu da yine videoya ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, aspiratörü takacağım yeri belirledim ve etrafını keçeli kalemle çizdim. Şimdi matkabımı getirdim ve benim evimde şöyle bir mobilya delici var. Normalde bununla mobilya deliniyor arkadaşlar. Ama duvarımız beton değil, yani Ytong özelliğe sahip olduğu için Ytong'u çok kolay kesebiliyoruz. Bu yüzden kesinlikle keseceğini zannediyorum. Umarım keser. Böylelikle deliğimizi büyütüp küçültebiliriz. Ben şimdi bunu monte edeyim, videoya devam edeceğim. Evet, matkabımı getirdim ve şöyle bir uç taktım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Onu da çalıştırayım hatta. Gördüğünüz gibi çalışıyor arkadaşlar. Şimdi duvarda deliğimizi açalım ve videoya devam edelim. Çünkü tek başıma çalışıyorum her zamanki gibi. Bu sefer de yardımcım yok. O yüzden bir yandan yapıp bir yandan da video çekemiyorum. Deleceğim ve videoya devam edeceğim. Evet arkadaşlar. Çok aşırı simetri olmasa da deliğimizi delmeyi başardım. Şöyle göstereyim. Bütün pisliği aşağı topladım. Görmüş olduğunuz en alttaki büyük çarkla deldim. Bunlar normalde tahta deliciler arkadaşlar ama dediğim gibi Ytonglar tahtadan daha güçsüzler. Ellemediğiniz zaman inanılmaz derecede sağlam yapılar ama uğraştığınız zaman çok kolay bir şekilde delebileceğiniz yapılar. Gaz betonlar. Çok da güzel oldu. Şimdi buraya deneyelim bakalım oturacak mı? Aspiratörümüzü. Çok yoruldum. Yaklaşık yarım saatte deldim burayı. Şöyle bir ittireyim. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aspiratörüm cuk diye oturdu. Çok da estetik durdu. Harika bir görüntü. Dışarıdan da bakalım. Dışarıdan da bu şekilde gözükecek. Hayvanlarımın rahatlığı için yapamayacağım hiçbir şey yok. Dediğim gibi ben onların sahibi değilim.
Arkadaşlarıyım, onları çok seviyorum. Tabii ki de çoğaltıp satıyorum ama ana karakterler vardır ya her dizide olduğu gibi. Mesela bu takım İsveç anaçlar, horozlar, cüce koşinler, çin bıldırcınları. Yani bunlar hep ana karakterler. Onlardan çıkan yumurtalar, onlardan çıkan yavrulardan vazgeçebiliyorum. Ölüm olmadığı sürece onlardan vazgeçmiyorum. Tabii ki de bu sahiplendirmeyeceğim anlamına gelmiyor. İçlerinde aynı renkten çok fazla oldu mu sahiplendirebiliyorum. Bütün pisliği kasaya topladım. Kasayı boşaltacağım ve yerine yeni saman koyacağım yumurtalık için. Harika oldu. Şimdi elektrik bağlantısını yapacağım ve çalıştırıp sizlere sunacağım. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar, aspiratörü duvara sabitleyebilmek için 3 tane delik açtım. Matkapla açtım, yerlere de görmüş olduğunuz dübelleri yerleştirdim. Böylelikle duvara sabitleyeceğim. Hiçbir güç onları çıkaramayacak. Dışarıdan içeriye bir baskı olamayacak ya da kendiliğinden düşme riskini ortadan kaldıracağım. Evet, gördüğünüz gibi üçgen şekilde vidaladım. Zıpkın gibi oldu. Bayağı da sağlam. Sadece elektrik bağlantısı kaldı. Elektrik bağlantısını da yapacağım. Çalıştıralım bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kabloyu ben bağladım. Şu şekilde yukarıdan aldım. Ana kucağımı bağladım. Üçlü prize kadar getirdim ve çalıştırdım. Harika gözüküyor. İyi ki de kümese aspiratör taktım arkadaşlar. Kümesimde tertemiz bir hava kaldı. Dışarıdan da bu şekilde gözüküyor. Bu aspiratör de kümesimize hayırlı uğurlu olsun inşallah. Gördüğünüz gibi harika bir şekilde çalışıyor. Bu videoyu sonlandırıyorum. Umarım işinize yarar bir bilgi olmuştur. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.